Sol tarafa bıraktı. Hızlı geldi Fatih Gücü. Şutunu attı. Orada penaltı noktasını gösterdi. Berkay Gümüşsoy elle müdahale. Evet, top penaltı noktasında. Emircan Akdemir başında. Kalede Onur Sülün dikkatli. Düdük geldi. Emircan geldi. Vurdu ve topu ağlara gönderdi. Fatih Gücü'nü bir sıfır öne geçirdi. sekizinci dakikada penaltıdan. Bugünkü baskı var. Özer kalecisi Emre'ye döndü. Emre uzun oynadı. Erdem yerde kaldı. Oynayın dedi. Sağ tarafta İbrahim Çiftçi topla buluştu. Karşısında Mert. Metin. Tekrar İbrahim'le oynadı. İbrahim yerden pası. Selim iyi döndü. Pasını verdi. Verkaç gol pozisyonu ve top ağlarda. Gol pozisyonu top ağlarda bir bir. İyi geldi. Selim iyi döndü. Şakir'le Verkaç'a girdi. Çaprazla topla buluştu. Düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Skora denge getirdi. Selim Atış yirminci dakikada. Abdülhakim tek oynadı. Aykut. Metin ileriye çıktı. Metin içeriye kat etti. Metin pası verdi. Hamza ceza sahası içinde. Oyna dedi. Oyna dedi. Hamza ceza sahası içinde yerde kaldı. Atak devam ediyor Şakir. Sağ tarafta offside bayrağı kalktı. Nasıl offside diyeceğe geliyor insanın. Gerçekten bu pozisyonda Cengiz Bora'nın bayrağı havada. Atak devam ediyor Şakir.
Sağ tarafta offside bayrağı kalktı. Nasıl offside diyeceğe geliyor insanın. Gerçekten bu pozisyonda Cengiz Bora'nın bayrağı havada. Bir taş daha Şakir'le oynadı. Topuk pası Selim Atış. Selim Atış ceza sahasının önünü boşalttı. Sağ çizgi İbrahim Çiftçi. İyi vuruş, golü getirir. İbrahim vurdu, iki bir. İbrahim vurdu. Uzak direk dibinden top ağlarla buluştu. İbrahim Çiftçi'nin golü. Alanyapspor iki bir üstünlüğü yakaladı. kırk dokuzuncu dakikada. Gerçekten iyi geldi. Etkili geldi. Selim Atış'ın yine bu golde de payı çok büyük. Mustafa Berk Kara ve Ömer yine Furkan Kesikbaş'ın golleriyle adeta ceza sahasına doğru gönderilen top son anda Mehmet kafayı dokundu. Orada Serdar arkasındaydı. Mutlak bir müdahale. İlk maçı da iki bir kazanmıştı deplasmanda. Açtırılan top, offside yok. Aykut karşı karşıya. Aykut vurdu. Orada bir müdahale var mı dedim, top havalandı. Havalandı top bir anda ama yardımcı hakem avutu gösterdi. Sanki orada defansın bir müdahalesi var gibiydi. Ramazan Boyraz. Orhan uzun oynadı. Kaleci Emre Can'a kadar gitti top.
On numara tuttu, on numara.
Özer.
On numara, on numara, on yedi numara.
Özer Özdemir. Özer ileriye gönderdi. Seken top Serdar. Serdar Otlan. Serdar kurtardı. Bir vuruş defanstan sekti top ağlarda. iki iki. Serdar Otlan oyuna girmişti. Bakıyorum yetmiş sekizinci dakikada oyuna girmişti.
Sen vicdansızsın lan.
Sonrasında